Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün Candleman'in yedinci bölümünde birlikteyiz. Biliyorsunuz bir önceki bölümde Çiçekli Yollardan Deniz Fenerine ulaşmıştık. Deniz Fenerinin kapısında bitmişti. Şimdi Deniz Fenerine geçiş yapıyoruz. yedinci bölümün birinci level'ıyla başlıyoruz. Haydi bakalım.
To the entrance of the lighthouse he asks, "Lighthouse, answer me. How can I burn like you?" But the darkness gave no response. Undeterred, the little candle determines to reach the top, where he would shine just as bright and brilliant.
Arkada bir şey var mı diye baktım. İleriye doğru gidiyorum. Şu sağa sola da bakayım bir yandan. Neme lazım. Mum falan koyarlar belli olmaz. Tamam, bir şey yokmuş buralarda. Şuradan geçeceğiz de nasıl geçeceğiz? O taşlar beni öğütür. Hmm, hemen çaprazlama. Şununla uğraştık. Buradan geçtik. Bir checkpoint var. Checkpoint yaptım, güzel. Şimdi burada yine anam. Uf. Çok ucuz atlattım. Amanı. Boşluğa düştü. Kaçamadım. Birazcık hızlı olmam lazım. Şu yan tarafta ince yollar var. Sanırım oyun bana diyor ki ah, yetişemedim. Belli ki bu bölüm biraz sancılı geçecek.
Niye yetişmiyor ben onu anlamadım ya. Çok mu uzak aralık? Ha, ha yetişti. Şu blok beni ittirmeden kaçarım oraya. Yetişiyormuş normalde, orada niye yetişmedi? Şu an güvenli bölgedeyim. Tamam bir dakika. Hadi. Aha yetiştim lan. Sonunda be. Uf. Ne bölünmüş o? Oy, o da boşluğa itekliyor oradan. Şuradan kenardan geçiyor o zaman. Bu boşluğa düşersek küçük mum püf olur. Evet, iki tane mum kaldı. Bir tane kaldı. Lan. Sıçtı. Ezileceğim. Ezileceğim. Allah. <laughs> Boku çıktı mumun. Uf. Oha, checkpoint aldığım yere bak. Ya tekrar oraya gideceğim ya. Hı. Neyse ki güzel bir taktikle başardım. Az önce şurayı tutturamamıştım ya. Tamam. Bu sefer tutturdum. Abi checkpoint de burada var. Ve bir tane mum kaldı. Şimdi ben Aa, burada enteresan şeyler oluyor. Bir altta var, bir üstte var. Şimdi şuradan karşıya geç. Uf, korktum. Ya aşağıya bir yere mum koymadınız değil mi siz, ya da yukarı şunun üstüne ya da şunun üstüne nasıl zıplayacağım ki ben? Saçma olurdu zaten. Bu neymiş böyle ya?
Sürekli kayıyor bana. Yani bu bölümde mum kaçırabilirim. Emin değilim. Aa, buradayım lan. Son mumu da bulduk. Şimdi çıkışı bulmak kaldı. Burada çıkışı bulmak mumları bulmaktan daha zor galiba. Evet, şuradaki öteki bloğa sıçrıyorum. Ha, buradaymış çıkışta. İyi bari. Üf. Atraksiyonlu bir bölümdü. Zorluk giderek artıyor. Daha ne gibi level'lar gelecek acaba ya? Çok enteresan. Zorladı yani bayağı. Evet, devam ediyoruz. Birinci bölümü geride bırakıyoruz. İkinci bölüme geçiyoruz. Deniz feneri çıplak ve soğuk ortaya çıkar diyor kendileri. Yalnız bizim mum da iyi kararlıymış ha. O kadar yollardan geçti, pes etmedi hala. Büyük bir kararlılıkla ilerlemesine devam ediyor. Ghost. Yavaş oğlum. Sen bir geç hacı. Yani pestilim çıksın istemiyorum o kadar. Şimdi geçerim ben buradan. Bunu yaptım. Oy. As. Onlar gelirken buradan kaçacağım. Tamam. Lan! Lan! Açıl çabuk açıl. Çabuk açıl. O neydi lan öyle? Hayatımda öyle bir aksiyon yaşamadım ben. Çık şuradan yukarı çık. Oha oha. Oha oha. Aksiyona gel. Hayır. Checkpoint aldım mı ben acaba? Ha, şurada almışım. Heh, tamam. Lan. Neyse. Şu açılırken bunlar kapanıyor. Tamam, sakin. Kapanırken de bunlar açılıyor. O da açıldı. Bu kapandı. O kapanıyor. Geçtim lan. Üf, üçüncü mumu buldum. Tamam.
Checkpoint var. Yani adamlar harbiden mükemmel bölümler yapmışlar. Oynadıkça hayran kalıyorum ya. O ne lan? Üstten eziyor bu da. Sağdan soldan aşağıdan yetmedi, bir de üstten eziyor. Ulan zaten küçücük mum bir sıkımlık canı var. Ne istiyorsun? Bir tane daha buldum, son bir tane kaldı. Çıkıyor. Tik tik. Küçük mum çabuk geç. Çabuk geç. Allah. Allah. <laughs> Yalnız zamanlama Allah. Mum ya, neyse dur. Bir dahakine tutturacağım. Oradan geçme zamanlamam çok iyiydi ya. Evet, çıkış noktasını bulduk. Mum kaçırdım mı bilmiyorum. Umarım kaçırmamışımdır. Bir tane kaçırmışım. Onu da mazur görün, geçtiğim yerleri siz gördünüz yani. Nevrim döndü. Alevleri uzun sütunlar arasında parlar diyor kendileri. Hadi bakayım. on tane mum. Yok ebenin. Bu bölüm biraz uzun olacak galiba. on tane mum varmış. Ay. Ay. Benim sürekli parlamam mı lazım? Şimdi ben mumu yandırmazsam bir yol sönecek. Abi hem mumu yakarak yolunu aydınlat, hem bir yandan zıpla bir yandan kaç yani. Daha ne kadar zorlaştırabilirsiniz?
Kaç oldu? yedinci mum olmuş. Artık bu level'da da mum kaçırırsam yani kesinlikle ve kesinlikle ee, mazur görün beni. Çünkü sekizinci mum oldu. İki tane mum kaçırmışız.
A few moments later.
Şurada başka bir yol daha var. Orada bir mum var herhalde. Evet, buldum. Bir tane burada varmış. Tamam, geriye bir mum kaldı. Acaba o nerede? Şimdi bir de onu bulmak var.
A few moments later.
Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bulamadım o mumu. Şöyle kendim şuradan bırakırsam bölümü bitirmiş olurum. Yani dokuz tanesini buldum. Bir tanesini bulamadım. Şimdi yedinci bölümümüzün son level'ına geldik. Hiçbir engel mumun azmini kıramaz diyor. beş tane mum varmış bu bölümümüzde. Bakalım neler olacak. Neler bitecek. Bölüm sonunda nasıl bir animasyon olacak acaba? Deniz Fener'in yolda ne tuhaf bir yolmuş arkadaş. Bu ne lan? Direkt aksiyonu başlattı. Yansana arkadaşlar şuradan bir. Burada bir yol var. Bu tutturamadım onu. Tutturmam lazım bir dakika. Şunu bırak. Hı. Lan. Nasıl geri kaçıyor? Peki. Oha, oha, oraya nasıl çıktım lan? Ay! <laughs> Üf. O yol nasıl bir yol lan, üst üste şey. Tövbe tövbe. Zaten gideceğim yol oradaymış ya. Şurada bir yer var deyip de kendime aksiyon çıkartıyorum diye ya. Tut oğlum. Aha, ucundan yakaladım.
Lan orayı na- Allah Allah. Harbi delireceğim ha. Gerçekten delireceğim yani. Ha. Lan mantığı gene geç çözdüm. Orada ışık verip de o yolu göstermeyeceğim. O ışık olmayacak orada ki öteki bloğun üstüne geçeceğim oradan. Tamam, ben önümü göreyim diye ışık yakıp duruyorum. Şurada da hiç mumun canını harcamaya gerek yok. Yine çıldırmalık bir bölüm gelmiş ya gerçekten. Kısır döngüye girdik ya. Vallahi billahi. Ha sonunda. Orayı tuzak yapmışlar. Yol değilmiş meğerse. <laughs> Neyse ki checkpoint aldım. Kafayı yerdim yoksa. Üf. Şimdi hem bir yandan mumu yakıp bir yandan zıplamam lazım hani yolumu görmek için. E, tabi haliyle ee, bazen reaksiyonu veremeyebiliyorum. Neden? Orada bir yer var. Ben şunu ben buraya çıkayım ama yok, bir dakika, aşağıda bir yer var.
Oo, orayı nasıl tutturacağım ben? Hmm. Çok zor bir yere bir mum koymuşlar. Onu alacağım ama. Kafaya koydum ben onu alırım. Abo üç canım kaldı ya. Baştan oynamak istemiyorum bu şeyi. Hmm. Dikkatli zıplamam lazım. Heh, şöyle adım atarak zıplarsam olur o iş. Hı. Evet. Ne kadar geç olacak. Ha, buradan oraya geri geliyormuşum. Tamam. İyi, güzel. Sıkıntı yok. Onu aldık. Orayı da hallettik. Şimdi yola devam. Direkt oradan oraya geçeceğim. Güzel oldu o iş. Tamam. Aşağıdan da gidebilirmişim de ben daha zor yoldan gelmeyi tercih ettim. Anam. Lan geri gel aşağıya. Aşağıya geri gel. Altındaki basamak kaybolacak şimdi. Ha. Şu checkpoint'i bir alayım hele. İçim rahatlasın. Şu tarafta bir şey var mı bakalım. Aha mum var. Hadi son mum olsun. Başka mum aramak istemiyorum. Lütfen. Yes. Tamamdır. Bütün mumları bulduk. Şimdi sıra geldi çıkışa. Burada böyle bir yol olduğuna göre çıkış burası herhalde. Oha, çıkış yaptıkları yere bak. Güzel bir animasyon çıkacak buradan, ben hissediyorum. Evet, bitirdik bölümü. Animasyonumuzu izliyoruz. Küçük mum aynada kendini gördü.
The threats and dangers grow, but the little candle shows no fear. He can see his light now, getting brighter and brighter, illuminating the dark in a blaze of splendor.
Evet. Bütün mumları bularak bölümü bitirdik. Sonunda. Zorlu oldu. Evet, bölüm sekizde de çok enteresan yerler bizi bekliyor. Belli ki. Evet arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar. Ee, güzel, eğlenceli, zor bir bölüm oldu. Bayağı zorlandığım yerler oldu. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Candleman gerçekten güzel bir oyunmuş. Ee, yani oynamak isteyenlere şiddetle tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, söz verdiğimiz gibi her gün arka arkaya serilerin yeni bölümlerini atmaya devam ediyorum. Yakında e-Futbol Ligi, Kapışma Ligi gelecek. Ligimizin adını Babalar Ligi koymayı düşünüyoruz. Ee, onun dışında sohbet adına bir vlog gelecek. Takipte kalın. Videoların, serilerin devamı için videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca olumlu olumsuz bütün eleştirilerinizi, yorumlarınızı, fikirlerinizi, düşüncelerinizi aşağıya yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.